Dördüncü bölümden hepinize merhabalar. Bu sefer bir sen Nazmiye teyzemiz istedi tekrar yayın yapmamı. Merhaba diyor.
Merhaba. Merhaba. Merhaba, merhaba, merhaba.
Bak bu gerçek gerçek.
Gerçek mi? Merhaba, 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 merhaba. Hadi çıkalım kız.
Anne gel. İnanmıyor, söyle gerçek
Gerçek gerçek.
Merhaba dedim, gerçek televizyona çıkıyorum. Oldu, her şey oldu.
Evet, o istediği bir seferliğine görünmek istedi tekrar.
Zehir gibi kafası var.
Yani boşu boşuna çektim.
Vallahi zehir gibi.
Like atmanıza falan gerek yok. Çünkü o istediği. Bay bay.